Merhaba arkadaşlar. üç yüz kırk dördüncü gündeyiz. üç yüz kırk dördüncü günde e, nihayet inşaatçı üstünde e, duvarları tamamen bitirdik. Yani neredeyse günde altı e, duvarı fullleyerek bu şekilde geldim. Asıl köyde zaten çok fazla savaşmadık. Burada e, artık inşaatçı üstünde bütün duvarlar bitti gördüğünüz gibi. Burada e, artık ne yapıyoruz şimdiki amacımız ne? Gördüğünüz gibi kahramanlar bitti. Duvarlar bitti. üç yüz kırk dördüncü günde kahramanlarla duvarları bitirmiş olduk. E, silahsız yükseltmeler de bitti. Geriye ne kaldı? Silahlı yükseltmelerle laboratuvar kaldı burada. Artık bu ikisi için oynayacağız. Bu ikisi için de yani normal günlük savaşları yapmamız bile yeterli olacak. Ekstra savaşımda gerek kalmayacak. Burada bakın artık laboratuvar var. Duvarların tamamı bitti gördüğünüz gibi. Peki şimdi ne yapacağız? Burada e, saatimiz var. Şimdi şurada bu bir milyonun altındakileri zaten kısa sürüyor. Burada hızlandırmayı kullanarak bir milyonun altındakileri de hızlı bir şekilde bitirip artık bir milyonun üstündekilere e, başlayabiliriz. Şimdiki aklımdaki hedef bu. Yani bir milyonun altındakileri e, saati de kullanarak hızlı bir şekilde bitireceğim. Ondan sonra bir milyon üstündekiler kalıyor. E, onun haricinde laboratuvardakileri artık iksiri zaten bir tek buraya kullanıyoruz. E, parayı da silahlara vura-, vereceğiz. Bu şekilde. Artık inşaatçı üstünde yapacak başka bir şey yok. Yani bir yıl olmadan inşaatçı üstünü bitirmiş oluyor. Yani bu kısmını bitirmiş oluyor. Laboratuvarla silahlar kalmış oluyor. Şimdi asıl köye bakalım. Asıl köyde arkadaşlar bir tanesini bitirdik. Büyücü kulesini bitirdik. Artık bitenleri depolara vermeye başladık. üç tane depomuz da çalışıyor. Ee, burada duvarlar zaten bitmişti. Ama e, dükkandan amacımız bunu almaktı. Bunu almak olduğu için iki tanesi bitmeden alamıyoruz. Şimdi üç tane çalışıyor. Bu üçü de e, iki gün sonra bitmiş olacak. Üçü de bitince iki tanesini alacağız. Bu şekilde. E, ekipmanlardaki durum bu. Bu e, yıldız ışıltılı cevherimiz altı yüz olduğu zaman da hedefimiz bu. Asıl demiri yükselteceğiz. Yardımcıları bildiğiniz gibi şu anda e, kara iksiri altına çevirmeyi olarak kullandım. E, bir de burada arkadaşlar biliyorsunuz dev son kez yükseliyor. Ama biz yıldırımı sürekli kullandığımız için bir yıldırıma verdim birini. Yardımcı da dev için uğraşıyor.